Yunus Emre. Anneciğim. Metin nerede?
Bilmem.
Nasıl bilmiyorsun?
Bilmem ki.
Sabahtan beri ortalıkta yok.
En son karnının acıktığını, noodle almaya gittiğini söyledi bana.
Markete mi gitti?
Muhtemelen evet.
Ama kaç saat oldu gelme. Aha geldi. Bir baksana.
Dur bakalım.
Odur inşallah ya. Aa. Kaç saattir onu arıyorum ha.
Yani normalde...
<laughs> Anne anne
Metin?
Metin.
Aa.
Oo.
Aa. Delirmiş olmalısın.
Metin sen ne yaptın?
<laughs> Bize bir açıklama yap. Ne yapıyorsun bu kadar Nadıl'la?
ben artık noodle'la besleneceğim.
Oha. Metin sen bu kadar noodle'ı nereden buldun?
Metin Ali. Ölürsün. Annem sen nasıl bu kadar Nadıl aldın? Ne yapacaksın?
Aa.
İnsan midesi bulanır.
Bulanma.
Metin sen daha bir tane tabağın yarısını bırakıyorsun.
Şaka gibisin. Bütün harçlığını Nadıl'a vermiş. Ay ne diyeyim ben sana Metin Ali ya.
Aa, açık mı bu?
Metin Ali. Döküldü mü ne? Bak.
Döküldü. Olsun.
Anneciğim ya. Bana bak, bana bak. Topla. Şimdi ne yapacağım bu nadılları? Bir bana söyler misin?
Yiyeceğim.
Metin sen normalde bir tabağı zar zor yiyorsun.
Evet.
Bazen yarım bile bırakıyorum.
Şimdi ne yapacağım bu nadıllarla bana söyler misin?
Ya siz ağlayacaksınız, içeri gidin.
Hayır bir söyler misin? Bu nadıllarla ne yapacağım?
Yiyeceğim hepsini.
Hepsini bir oturuşta mı yiyeceksin?
Hayır.
Ne yapacaksın?
Ha, bir günde 2-3 bardak ve 10 bardak.
Ha o zaman sen gün boyunca sadece bunlarla besleneceksin.
Evet.
Oo, işimiz zor.
Ha anladım. Oğlum ben karışmıyorum. Yiyebilecek misin? Bence sana bir şey söyleyeyim mi? Bir gün tek bile.
Al sen.
Bir gün.
Ben sevmiyorum bile. <laughs>
Oğlum abin yemiyor bile.
Al o zaman.
Bana bak. Metin Ali, Metin Ali ama bir şey söylüyorum ben bir şey söylüyorum. Bir şey söylüyorum.
Al sen de.
Ama beni dinlemen lazım.
Tam dinliyorum.
Şimdi Metin Ali. Anneciğim sen ne yapacaksın biliyor musun? O zaman sen sabah, öğlen, akşam noodle'la besleneceksin. Bir gün tek öyle yap, tamam mı? Zaten ondan sonra miden bulanır, bir daha yiyemezsin. Yapalım mı öyle bir gün boyunca? İlk Emre bir gün tek deneyelim.
Acı sosları da ekleriz biz.
Tamam.
Deneyelim bir bakalım, olur mu?
Tamam.
Bakalım.
Şey yapalım.
Hı.
Ne yapacağız biliyor musun? Bugün boyunca sen sabah, öğlen, akşam noodle yersin.
Tamam. Noodle dışında başka bir şey yersen bozuşuyoruz.
Yok, noodle dışında başka bir şey yemiyorsun. Ve tamam mı, bana bak. Eğer ki sen bugün akşama kadar sadece noodle yersen karışmayacağım. Ama yiyemezsen bir daha eve noodle sokmayacaksın, tamam mı?
Evet.
Okey. Arkadaşlar Metin Ali bugün akşama kadar noodle yiyecek. Hadi bakalım, al noodle'ını götür. İlkini kahvaltıyla baş.
Şunları da bir topla da bir zahmet.
Evet, onları da dur. Emre bir saniye, onu koysun,
Ya
Metin.
ocağa koysun.
ben dedim ki Selim
Gel şuraya topla.
Bak
Bey
Metin topla.
sen şimdi onu koy. Sonra gel bunları topla. Sabah, öğlen, akşam sen bugün noodle yiyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Şimdi kahvaltıyla başlıyorsun. Hadi bakalım anneciğim. Sen onu götür koy. Anneciğim biz de bunları koyalım bakalım. Hadi.
Hadi Metin Ali. Hadi anneciğim sen onu ocağa koy. Gel şunları kaldıralım. Gel anneciğim. Şunları getir masaya koyalım. Bakalım akşama kadar Metin Ali nasıl beslenecek? Meto nasıl beslenecek Meto? Hadi Metin Ali koyalım şöyle, evet.
Şöyle dizelim bakayım.
Topla topla topla. Anneciğim bak sosu düşmüş, basacaksın şimdi. Acaba açık mı vardı içinde düşmüş bu sosu?
Herhalde.
Varmış bile.
Ha, sosu düşmüş. Şimdi bakalım bunu da koyalım. Belki birininki açıksa onun üstüne koyarsın Metin Ali. Arkadaşlar bugün biz noodle'larla Metin Ali bir gün boyunca noodle yiyecek. Bakalım. Ama bana bak Metin Ali.
Açık.
Sen bugün akşama kadar noodle yiyemezsen bir daha eve noodle sokmayacağız, tamam mı? Okey, tamam, anlaştık. Kaldır anneciğim, düşeni kaldır.
Yiyorken
Aa.
Hadi bakalım. Hadi şimdi sen o ocaktakine bir bak. Evet, şimdi Metin Ali mutfağa gittik. Kahvaltı için yapacağım ama bence biz bugün başlamayalım. Yarın Metin Ali uyanır uyanmaz başlayalım. Bugün yapmayalım Metin Ali. Metin Ali, biz bugün yapmayacağız anneciğim. Yarın sabah erkenden başlayacağız noodle yemeye, tamam mı?
Tamam.
Metin Ali yatıyor. Ve ben şimdi onun kahvaltısını hazırlayacağım. Meto, şşt. Meto, Metin Ali. Bakalım sevinecek mi, ona sürpriz yapacağım. Şimdi evet. <laughs> Kusura bakma Metin Ali, senin kahvaltın. Yiyebileceğin tek şey bu. Hadi bakalım. Evet, boşaltayım tavasına. Şöyle koyacağım. Şunu da getireyim. Evet, tamam. Bir saniye açmam lazım bunu. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Önce suyu kaynatmam lazım. Suyu kaynatmamıştım da o yüzden. Hadi bakalım kaynasın. Metin Ali'ye kahvaltısını hazırlayacağım. <laughs> Beğenecek mi? Evet, şimdi koydum malzemeleri, kaynıyor. Hadi bakalım Metin Ali sürpriz yapacağım, yatıyor. Şimdi evet, noodle'ımızı suyunu çektiğine göre kapatıyoruz arkadaşlar. Uy, çok sıcak, şöyle koyacağım bakalım. Metin Ali, ay elim yandı. Şöyle tamam. Aha tamam. Çatalımızı da alalım. Bakalım Metin Ali <laughs> sürprizime ne diyecek? Hadi bakalım gelsin noodle'ı. Hadi Meto, hadi Meto, hadi. Metin Ali. Anneciğim kahvaltın hazır. Bak ta yatağına kadar getirdim. Metin Ali. Şşt. Hey Meto. Kahvaltını getirdim anneciğim. Kalkmayacak mı? Acıkmadın mı? Metin. Oğlum ne? Kalksana. Bu ne biçim bir uyku? Anneciğim o zaman ben kahvaltını mutfağa masaya götürüyorum. Kalkıp gelip yersin, olur mu? Meto. Şşt. Bu çocuk hiç uyanmıyor. Hayırdır la? Meto. Anneciğim kokusunu almıyor musun? Noodle'ın kokusu bak. Metin.
Allah Allah, bu ne biçim bir uyku ya. <laughs> Götüreyim mutfağa gelsin bari. Hadi gel. Emre kardeşini uyandırsana, gelsin kahvaltısını yapsın.
Tamam.
Afiyet olsun Metin Ali. Nasıl gidiyor 24 saat noodle?
Kötü.
Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık, patatesimizi kızarttık, yedik. Maalesef Metin Ali'ye kalmadı. Çünkü neden Metin Ali?
Noodle yiyorum.
Bugün akşama kadar Metin Ali noodle yiyor. Değil mi Metin Ali? Afiyet olsun. Öğlen noodle, akşam noodle, tamam mı?
Sağ ol.
O getirdiğim bir kutu noodle'ın hepsini sana yedireceğim.
Ya istemiyorum. İade et.
Ya da yok, kusura bakma. Hadi, hadi bitir, hadi hadi hadi. Nasıl mutlu mutlu yiyor bu çocuk ya. Nasıl mutlu mutlu yiyor. Ne hissediyorsun Metin Ali?
Ayrımcılık.
Ayrımcılık mı? Sen kendin getirdin, ne ayrımcılığı?
Abiye patates.
Biz patates yedik diye ayrımcılık oluyormuş. Ayrımcılık olmuyor oğlum. Sen gittin bir koli noodle getirdin. Onları kim yiyecek? Biz yemiyoruz. Ben de yemiyorum. Abi de yemiyor. Kim yiyecek?
Baba.
Baba da yemiyor.
Veriyor.
Hayır. Babamın istediği yemeği yapıyorum. Abinin istediği yemeği yapıyorum. Sen de işte noodle'la yetineceksin bundan sonra. Bitecek bu Metin. Mutluluktan. Hadi hadi, beni ilgilendirmez. Tabakta bir makarna bile kalmayacak. Hadi bakalım. Bana bak. Tamam. Okey. Hayır. Anneciğim ya tüm evi dağıtmışsın. Bir kalk da yardım et, toplayalım.
Aa, anne de şey, karnım çok acıktı.
Kalk kalk hadi. Evi toplayalım, ben sana bir şeyler hazırlarım ya.
Anne yok.
Hadi hadi bir tanem, hadi hadi. Gel şuraya, çok dağıtmışsın, çok dağıtmışsın, gel.
Ya ya dağıtmadı.
Oğlum senin yemeğin kolay, tamam. Çok mu acıktın? O zaman yemekten sonra yardım edeceğim bana, tamam mı?
Çok acı.
Tamam o zaman hemen ben senin adını pişireyim.
Ya hayır.
Hayır değil, kusura bakma.
Ya anne.
İşte senin yemeğin burada Metin Ali.
İstemiyorum, istemiyorum.
Hayır, hayır.
Ya anne iade ederim, bir şey yaparım.
<laughs> Arkadaşlar, anneciğim sen bugün akşama kadar noodle yiyeceksin ya.
Ya istemiyorum, istemiyorum.
<laughs> Bugün akşama kadar noodle.
Ya anne ne olur.
Hayır, hayır, hayır. Pişireceğim, tamam mı? Hayır hadi anneciğim.
Hayır anne ne olur.
Tamam hemen ol. Ama yiyeceksin de pişireceğim arkadaşlar. Ben Metin Ali'nin noodle'ını pişireyim.
Anne lütfen.
Hadi bakalım. Gitme değil. Evet. Metin Ali'nin öğle yemeği de piştiğine göre artık kapattım. Kapattım ocağımı. Şimdi koyalım şöyle Metin Ali'ye. Evet oldu arkadaşlar. Bu da Metin Ali'nin öğle yemeği. Kalk kalk kalk, otur bakalım.
Anne.
Kalk hadi hadi kalk. Hadi bakalım, hadi bakalım Metin al al.
Ver.
Aa, çatal koymadım. Sen akşam bu içinde kalmasın ha. Bak kahvaltı yaptıktan sonra baktım bir iki tane kalmıştı ama kabul etmiyor.
Tadına bakacak mı bir?
Hayır tadına bakmayacağım, ben sevmiyorum. Çatalını getireceğim, tamam mı?
Getir o zaman.
Tamam.
Elini.
<laughs> Tamam. Hayır, içinde tek bir tane kalmayacak. Öğlen de akşam da gün boyunca sen bunları yiyeceksin. Ne zaman acıktım dersen getireceğim bunları, tamam mı? Hadi.
Evet. Yine bir öğün ve yine Metin Ali. Yine noodle'ımız pişti. Bakalım ne yapacak. Tekrar koyayım tabağına. Şöyle. Şöyle tabağımı koydum. Hadi bakalım Metin Ali. Arkadaşlar Metin Ali bugün akşama kadar noodle yiyor ve umarım fazla kötü olmaz. Çünkü sabahtan beri artık yemeyeceğim yemeyeceğim diyor. Midesi bulandı artık. Hadi bakalım geldi. Geliyor Metin Ali. Ne yapıyorsun? Acıktım dedin ya. Kusura bakma. Senin öğünlerin bunlar. Sen acıktım dedin oğlum. Bize sandalye koymuş kanepenin üstüne. Bitireceksin, bitireceksin. Anneciğim daha bir koli var. Bir koli var, kusura bakma Metin.
Şunu alsana, şey yapacağım.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Anneciğim.
Mantı yapacak.
<laughs> Oranın üstüne daha çıkarsan düşersin. Ne yapıyorsun? Ne Metin Ali? Oo keyif. Hadi bakalım. Ne zaman acıktım dersen haberim olsun. Ha, direkt anne acıktım de.
Yine tüm sosları dökmüşsün.
Hayır, tüm sosları o sevmediğin cıvık sosu dökmedim. Bitecek bitecek. Kusura bakma. Hayır hayır, bitir bitir tabağını bitir, ver bana hadi bakalım.
Ha, istemiyorum.
Hayır oğlum sen istedin. Bir koli noodle getirmişsin. Kim yiyecek evde? Her acıktım dediğinde yapacağım sana bundan sonra. Bu da sana ders olsun, bir daha o kadar koli getirmeyeceksin, tamam mı? Evet, bugün akşama kadar noodle oğlum. Afiyet olsun. Hadi bakalım. Hadi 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 ye. Hadi. Bakayım dolu dolu al ağzına. Dolu dolu al ağzına.
Hadi bir kaşık sana.
Aa, ben almayacağım. Ben yemiyorum. Hayır. İşte böyle. İşte böyle bir gün boyunca herhalde Metin'in bir daha hayatından noodle yemeyecek. Yiyecek misin? Bir daha noodle ister misin? İster misin?